Son yedi yılın çıkmış T Y T matematik sorularını kazanım kazanım çözüyoruz. Soruların bulunduğu P D F'i videonun açıklamasındaki linkten yükleyebilirsiniz. P D F'in altmış altıncı sorusundayız. A, B ve C gerçel sayılar için şöyle bir eşitsizlik vermiş olduğu bilinmektedir diyor. Buna göre A, B ve C sayılarının sayı doğrusu üzerindeki gösterimi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi bakın şurada öncelikle yakaman, yakalamanız gereken ipucu A'nın kendisinin iki katından büyük olması. Bakın şöyle bir temize çekelim. A büyükmüş iki A'dan. Şimdi düşünelim. Bir sayı kendisinin iki katından nasıl daha büyük olabilir? Şimdi bu sayı mesela iki olsa kendisinin iki katı dört olur. Yani kendisinin iki katından büyük olmadı. Bu sayı işte üç olsa iki katı altı olur. Yine kendisinin iki katından büyük olmadı. Buradan aslında şu yorum yapmamızı bekliyor. A dediğimiz sayı negatifmiş. Bakın bir örnek verelim. Tamamen sadece örnek amaçlı. A yerine eksi iki yazarsak. A'nın iki katı yani iki A dediğim şey eksi dört olur. Baktığım zaman gördüğünüz gibi eksi iki büyüktür eksi dörtten gençler. Yani aslında burada size verilen ipucu A'nın negatif olduğunu söylüyor. Şıklardan hemen bir eleme yaparsak bakın C, D, E gitti. A'nın negatif olduğu bir B var, bir de A var. Şimdi bu kısmı yorumladık, harika. İkinci olarak şöyle bir şey var. iki A dediğim şey A çarpı C'den daha büyükmüş. Şimdi bunu da yazalım. iki A dediğimiz şey A çarpı C'den daha büyükmüş. A negatifti. Yani e, şöyle A'ya eksi iki dersek yine bakın bu çok doğru bir şey değil ama yapacak olalım. Hani değer veriyormuş gibi. Burada eksi dört büyükmüş. E, eksi iki tane C'den. Bu eşitsizliği nasıl sağlayabilirim? Bir kere C'nin burada pozitif olması gerekiyor. Çünkü C'ye negatif bir değer verirseniz, atıyorum C'ye eksi bir verirseniz eksi iki çarpı eksi birden artı iki gelir. Eksi dört artı ikiden büyük değildir. Yani şu sonucun negatif eksende dörtten büyük olması, yani eksi beş olabilir, eksi altı olabilir, eksi sekiz olabilir vesaire vesaire gibi devam eder böyle. Bunun sağlanması için de C'nin pozitif bir sayı olması gerekiyor. Çünkü ne dedik? Pozitif çarpı negatif yaptığınız zaman oradan negatif gelecektir. Şimdi şu kısmın üzerinden tekrar çalışacak olursak iki A büyükmüş A çarpı C'den. C'nin pozitif olduğunu biliyorum. Aynı zamanda C'yi A ile çarptığım zaman eksi dörtten yani iki A'dan daha büyük olması gerektiğini biliyorum. Bakın C'ye zaten iki verirseniz eğer, C'ye iki verirseniz iki A büyüktür iki A olur. E bu zaten çok mantıklı değil. iki A iki A'dan büyük değil. E bunlar birbirine eşittir. Ama atıyorum C'ye üç verdiniz diyelim ki. Böyle bir durumda bakın iki A büyüktür üç A oluyor. Şimdi bu normalde mantıksız gelebilir ama bakın aynı şuradaki gibi. A negatif olduğundan yani burası eksi dört büyüktür eksi altı oluyor aslında. Harika, yani sağlamış olduk. Nasıl sağladık? C'ye ikiden büyük bir değer vererek. Yani buradan neyi anladım aslında? C'nin ikiden büyük olması gerekiyormuş gençler. Şıklarda B ve A şıkları arasında bakarsam bakın burada C ikiden küçük bir değer almış. Ee, C eğer ikiden küçük bir değer alırsa şu kısmı sağlayamıyorum.
Bu kısmı sağlayabilmek için c'nin ikiden büyük bir değer alması lazım. O da bakın şurada gördüğünüz gibi sayı doğrusunda ikiden büyük bir değer aldığını görebiliriz. Ee, doğru cevap Adana olacaktı.